Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatını anlattığımız Siyer-i Nebi derslerinin 7.sinde bu akşam birlikteyiz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam 35 yaşından itibaren, yani Kabe'nin tamir ve yeniden inşası çalışmasından itibaren 40 yaşına kadar, kendisine vahiy gelinceye kadar her yıl Ramazan ayında Mekke'nin kuzeydoğusunda ve Kabe'ye yaklaşık 5 kilometre mesafede bulunan Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında inzivaya çekilmeye başlamıştır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında tefekküre dalıyor. Allah'ı ve onun yaratıcı gücünü düşünerek ibadet ediyor ve Cenab-ı Hakk'a kulluk etmiş oluyordu. Azığı bitince evine geliyor, yiyeceğini aldıktan sonra tekrar mağaraya dönüyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mağarada inziva hayatı sona erince Kabe'yi tavaf ettikten sonra evine dönüyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce de Mekke'de Hanif diye bildiğimiz kişilerin aynı şekilde Hira mağarasında uzlete çekildiklerini de ifade edebiliriz. Bunlardan birisi de mesela Zeyd bin Amr'dır, meşhur Haniflerden. Peygamberimizden önce de bu kişiler Hira mağarasında uzlete çekilmişlerdir. Peygamberimiz de peygamberlik kendisine gelinceye kadar, 40 yaşına gelinceye kadar inzivaya çekilmiştir. Mekke'ye 5 kilometre mesafede bulunan ve Kabe'yi gören bir pozisyonda bulunan Hira mağarasında. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hayatının 35'li yaşlarından sonra biliyorsunuz devamlı düşünmeyi, insanlardan uzak durmayı, dedikodulardan kaçınmayı ve nefis murakabesi yapmayı alışkanlık haline getirmişti. Peygamberimizin uykudayken gördüğü rüyalar gün ışığı kadar parlak ve aydınlık oluyor. Rüyada gördükleri gerçek hayatta daha sonra aynen gerçekleşiyordu.
Bu durum devam ederken Efendimiz inziva hayatını daha çok sevmeye ve Ramazan ayını mağarada geçirmeye başladı. Hira mağarasına bazen hanımı Hazreti Hatice annemizle birlikte gittiği de olmuştur Peygamberimizin. Orada inziva esnasında mağara yakınlarında bulunan yoksullara da yanındaki yiyecekten Peygamberimiz ikram etmiştir. Yiyeceği tükenince evine gelip yenisini alıyor, tekrar Hira mağarasına dönüyordu. İnziva süresi sona erince de Mekke'ye inerek Kabe tavaf ettikten sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evine gitmeyi alışkanlık haline getirmişti. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin peygamberliğinin nasıl başladığı, yani bi'set dediğimiz hadiseyle ilgili olarak ayrıntılı bilgiye rastlamıyoruz. Hadislerde ve tarih kitaplarında ise bu konuda bir takım bilgilere şahitlik ediyoruz. Hadislerde, hadis kaynaklarında ve tarih kitaplarında vahyin rüyayı sadıka dediğimiz sadık rüyalarla, yani doğru rüyalarla başladığı bildirilmektedir. Peygamberliğin ilk müjdeleri olarak kabul edilir bu salih rüyalar ve 6 ay süresince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy gelmeden önce bu rüyaları görmüştür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 610 yılı Ramazan ayının 27. gecesinde sabaha karşı ibadetle meşgul olduğu sırada vahiy meleği Cebrail Aleyhisselam Hira mağarasında kendisine gelmiş ve ikra, oku emrini kendisine vermiştir kıymetli kardeşlerim. Tabii o zamana kadar hiç karşılaşmadığı ve görmediği meleğin heybetli görünüşü ve hitabı karşısında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem heyecanlanmış, hem korkuya kapılmış, hem de şaşkınlık ve endişe içerisinde ma ene bi kari'in şeklinde cevap vermiştir. Ben okuma bilmem. Onu dayanamayacağı ölçüde sıkıp sonra bırakan Cebrail aleyhisselam oku emrini tekrarlamıştır. Peygamberimiz yine ben okuma bilmem karşılığını vermiştir. Bu konuşma ikisi arasında 3 defa tekrar etmiştir. Cebrail aleyhisselam 3. defa aynı karşılığı aldıktan sonra onu tahammülü çok zor bir şekilde sıkıp bırakıp Alak suresinin ilk 5 ayetini kendisine okumuştur. Bu ilk 5 ayete göre Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in mushaf tertibine göre 96. suresi olan Alak suresinin ilk 5 ayetinde oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alakadan yarattı. Yani Rahim duvarına asılıp tutunan zigottan yarattı. O Rab, oku Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazı yazmayı öğretti, insana bilmediğini de öğretti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın bu ilk ayetlerini Cebrail Aleyhisselam'ın öğretmesiyle okudu, kalbine iyice yerleştirdi ve ezberledi. Ancak Efendimizin heyecanı ve korkusu da devam ediyordu. Aldığı vahyin etkisiyle titreyerek hızlıca evine geldi, yatağına girdi ve eşi Hazreti Hatice validemize farklı kaynaklarda farklı ifadeler var. Dessiruni, dessiruni, beni örtün, beni örtün şeklinde seslendi. Bazı kaynaklarımızda da zemmiluni, zemmiluni, beni örtün, beni örtün şeklinde seslendiği ifade edilir. Daha sonra derin bir uykuya dalan Efendimiz uyanınca başından geçenleri Hatice validemize anlattı. Hazreti Hatice validemizin büyüklüğü burada bir kere daha ortaya çıkmış oluyor. Hazreti Hatice onu sakinleştirerek şu sözleri söyledi. Korkma, Allah'a yemin ederim ki o hiçbir zaman seni utandırmaz. Neden? Çünkü sen akraba hakkına riayet edersin, doğru konuşursun, aciz olanların işini yüklenirsin, fakiri doyurur, misafiri ağırlar, halka yardım edersin. Hazreti Hatice validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlaki özelliklerini burada bize ne yapmış oluyor kıymetli kardeşlerim? Hatırlatmış oluyor. Korkma, Allah'a yemin ederim ki o hiçbir zaman seni utandırmaz. Çünkü sen akraba hakkına riayet edersin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlaki özelliklerinden birisidir. Doğru konuşursun, asla yalan söylemezsin. Aciz olanların işini yüklenirsin, onlara yardım edersin. Fakirleri doyurur, misafirleri ağırlar, halka yardım edersin diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı teskin etmiş ve sakinleştirmiştir Hatice validemiz. Tabi Peygamberimizin endişesi, korkusu neden kaynaklanıyordu? Çünkü daha önce hiç karşılaşmadığı, içeriğini, mahiyetini bilmediği bir durumla karşılaşmasından kaynaklanıyordu. O nedenle bunun bir cinnet alameti, bir kehanet başlangıcı olabileceği kaygısını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taşımıştır doğrusu. Eşi Hatice annemiz onu teselli etmeye çalıştıktan sonra amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürmüştür.
Kaynaklarda Peygamberimizi Varaka'ya götürmediği, Hazreti Hatice'nin kendisinin gidip ona durumu anlattığına dair bilgiler de vardır. Hazreti Ebu Bekir'le birlikte götürdüğüne dair bilgiler de vardır. Her halükarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Varaka ile görüştüğü anlaşılmaktadır kaynaklarımızdaki bilgilerden. Hazreti Hatice validemiz niye Varaka'ya götürüyor? Çünkü Varaka bin Nevfel aynı zamanda geçmiş kitapları bilen, yani Tevrat'ı bilen, İncil'i bilen, onları okumuş, onlardaki bilgilere vakıf olan birisidir. Ama Peygamberimize peygamberlik geldiği dönemde yaşlıdır ve gözleri görmemektedir. Dolayısıyla ama geçmiş kitaplara, geçmiş vahiylere vakıf birisidir. Hatta kaynaklarımızda Varaka'nın Haniflerden olduğu da ifade edilir. Varaka'ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başından geçenleri anlatmıştır. Allah Resulü'nün başından geçenleri dinleyen Varaka şunları söylemiştir. Bu gördüğün Allah'ın Musa'ya indirmiş olduğu namusu ekberdir. Yani Cebrail'dir. Keşke davet günlerinde genç olsaydım. Keşke kabilenin seni yurdundan çıkaracağı günlerde hayatta bulunsaydım. Peygamberimiz Varaka'nın bu sözlerini duyunca onlar beni buradan çıkaracaklar mı diye sordu. Yani hadis kaynaklarındaki ifadesiyle eve muhriciyehum. Onlar beni içinde bulunduğum bu Mekke şehrinden çıkaracaklar mı sorusunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Varaka'ya sordu. Varaka'nın cevabı şu oldu. Evet, çünkü senin getirdiğin şeyi getiren herkes bu düşmanlığa uğramıştır. Eğer o günlere yetişirsem sana mutlaka yardım ederim şeklinde Varaka cevap vermiştir. Varaka'nın bu sözleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içini biraz ferahlatır. Ama Peygamberimiz aynı tecrübenin tekrar etmesini ve kendisine gelen meleğin yeniden görünmesini ümit ediyordu. Bu ümitle sık sık melekle ilk karşılaştığı Hira mağarasına gidiyor ve onun gelmesini bekliyordu. Fakat günler, haftalar geçtiği halde melek bir müddet gelmedi. Dolayısıyla meleğin gelmediği bu süreye biz Fetratül Vahiy adını veriyoruz. Bu bekleyiş ne kadar sürmüştür kıymetli kardeşlerim? Kaynaklarımızda bununla ilgili çok farklı bilgilerin olduğunu görüyoruz. Birkaç günden 3 yıla kadar çeşitli süreler ifade edilmektedir.
Fakat bu durumun çok uzun müddet devam etmediği muhakkaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam bundan rahatsız olmuş ve endişelenmiş, hatta Rabbi tarafından terk edildiği zannına da ne yapmıştır? Kapılmıştır. Nitekim bu durum Kur'an-ı Kerim'de ve Duha suresinde ma veddeake rabbuke ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da gücenmedi de ayeti kerimesinde ifadesini bulmuştur kıymetli kardeşlerim. Tabii Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir gün Hira mağarasından evine dönerken Cebrail aleyhisselamı ilk gördüğü heybetli haliyle tekrar görmüştür. Daha önce olduğu gibi heyecan ve korkuya kapılarak derhal evine koşmuş ve yatağına girmiştir. Fakat melek evde bir kez daha karşısına çıkmış ve ona şu şekilde hitap etmiştir. Ya eyyuhel muddessir, ey örtüsüne bürünen, kum fe enzir, kalk ve insanları uyar. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini büyük tanı. Ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni temiz tut. Ve rucze fehcur, ve kötülüklerden de uzak dur. Ayeti kerimeleri, yani Müddessir suresinin ilk ayeti kerimeleri de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kıymetli kardeşlerim nazil olmuştur. Bu şekilde Müddessir suresi de ilk nazil olan sureler arasındadır. Bu ayeti kerimelerden sonra, yani kum fe enzir, kalk ve inzar et, kalk ve insanları uyar ve rabbeke fekebbir, Rabbini yücelt ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni temiz tut ve rucze fehcur, ve kötülüklerden, günahlardan da uzak dur ayeti kerimeleri gerçekten son derece önemli mesajları da ihtiva etmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın en önemli görevinin inzar olduğu ayeti kerimelerde hatırlatılır. Sürekli Allah'ın ismini büyük tutması, yüceltmesi için çalışması gerektiği hatırlatılır. Elbisesini temiz tutması, yani maddi temizliğine dikkat etmesi hatırlatılır. Ve rucze fehcur ifadesinde de, kötü şeylerden uzak dur ifadesinde de manevi anlamda günahlardan, manevi kirlerden uzak durması Peygamberimize hatırlatılmış olur. Tabii bu ayet-i kerimeler Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a peygamberlik görevinin verildiğini, Bundan böyle Allah'ın kendisine vahyettiklerini insanlara tebliğ etmesi gerektiğini, onları Allah'ın yoluna davet etmesi gerektiğini ne yapmış olur? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a hatırlatmış olur. Ve bundan sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a davet etmeye başlayacaktır. Müddessir suresinin nazil olması üzerine kıymetli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a peygamberlik görevi verilmesinden sonra Müddessir suresinde yaklaşık 3 veya 4 yıl bu süre zarfında Peygamberimiz İslam'ı gizlice tebliğ etmiştir ve açık davet emri gelinceye kadar bu gizli davet dönemi devam etmiştir. Bu süre zarfında Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam tebliğini önce ailesine, sonra dostlarına ve güvendiği kişilere yapmıştır kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ilk davetini yaptığı kişi eşi Hazreti Hatice annemizdir. Dolayısıyla nazil olan ayetleri ona okumuştur Peygamberimiz. Şimdi bana kim inanır deyince Hazreti Hatice validemiz hiç kimse inanmasa bile ben inanırım cevabını vererek Efendimizin peygamberliğini ilk olarak tasdik etme şerefine nail olmuştur. Dolayısıyla Hazreti Hatice validemiz aynı zamanda ilk Müslümandır kıymetli kardeşlerim. Bunu da ifade etmemiz gerekir. Efendimizin davetine ilk icabet eden kişidir. Şimdi Peygamberimiz Miraç'tan önce namaz kılıyor muydu? Nasıl ibadet ediyordu ve kaç vakit namaz kılıyordu şeklindeki soruya da cevap vermiş olalım. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Cebrail Aleyhisselam'la ilk karşılaştığı anda Cebrail Aleyhisselam kendisine abdesti ve namazı öğretmiştir. Nasıl abdest alınacağını göstermiştir. Cebrail Aleyhisselam Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a elleri dirseklere kadar yıkayacaksın, ağzına burnuna su vereceksin, yüzünü yıkayacaksın, başını meshedeceksin, ayakları da topuklara kadar yıkayacaksın. Bu şekilde Cebrail Aleyhisselam ilk vahiy ile birlikte, siyer kaynaklarımızda çünkü öyle ifade edilir, ilk vahiy ile birlikte abdesti de namazın nasıl kılınacağını da Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a öğretmiştir uygulamalı olarak.
Dolayısıyla abdest ve namaz ilk vahiy ile birlikte Peygamberimize öğretilmiştir, telkin edilmiştir ve Peygamberimiz bunu uygulamalı olarak Cebrail Aleyhisselam'dan öğrenmiştir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın miraca kadar sabah 2, akşam 2 olmak üzere günlük 4 rekat namaz kıldığını kaynaklarımızdaki bilgilerden öğreniyoruz. Miraç'la birlikte artık 5 vakit namaz farz kılınmıştır Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a. Ama abdest ve namaz ne zaman vardı diye soracak olunursa, abdest ve namaz ilk emirle birlikte Peygamberimize öğretilmiştir. Çünkü vahye muhatap olan insanın temizliğe ne yapması gerekmektedir? Riayet etmesi gerekmektedir. Dolayısıyla temizlik de, yani abdest manevi temizliktir. Aynı zamanda tabii maddi temizliktir de. Dolayısıyla bu temizlik öğretilmiştir ve namazın nasıl kılınacağı da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk emirle birlikte öğretilmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ın kendisine öğretmiş olduğu abdest ve namazı Hatice validemize de öğretmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızları Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm de anneleriyle birlikte aynı zamanda İslam'a girmişlerdir. Dolayısıyla Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm de Peygamberimize ilk iman eden kimseler arasındadır. Hazreti Fatıma validemiz ise henüz o zamanda, o sıralarda 4 ya da 5 yaşlarında bir çocuktur. Hazreti Hatice validemizden ve kızlarından sonra, Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm'den sonra Hazreti Peygamber'in evinde oturan, yani Peygamberimizin amcasından sorumluluğunu devraldığı ve o sıralarda henüz 10 yaşlarında veya 11 yaşlarında olan Hazreti Ali de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman edenler arasındadır. Aynı zamanda Peygamberimizin azatlısı Zeyd bin Harise de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman edenler arasındadır. Değerli kardeşlerim, Zeyd bin Harise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlatlığıdır ve azatlığıdır. Kısaca onunla ilgili birkaç cümlede söylemek isterim yeri gelmişken. Zeyd bin Harise Yemen asıllı Kelp kabilesine mensup birisidir. Annesiyle birlikte akrabalarını ziyarete giderken yolda kaçırılmıştır ve Ukaz panayırında köle olarak satılmıştır. Zeyd bin Harise'yi Hazreti Hatice annemizin yeğeni Hakim bin Hizam almıştır.
Hakim onu Medine'ye götürmüş ve halası Hazreti Hatice'ye, Hazreti Hatice validemiz de Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a onu hediye etmiştir. Dolayısıyla Zeyd bin Harise'nin Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'la birlikteliği bu şekilde başlamıştır. Zeyd bin Harise'yi daha sonra kendi kabilesinden Mekke'ye gelenler görüp tanımışlar ve babasına haber vermişlerdir. Babası Harise amcasıyla birlikte Mekke'ye gelmiş, Peygamberimizden onu geri istemişlerdir. Peygamberimiz Zeyd'i ailesiyle görüştürmüş, dilerse kendileriyle gidebileceğini ifade etmiştir. Ancak Zeyd Resulullah'ın yanında kalmayı tercih etmiştir ve Peygamberimiz bundan sonra Zeyd benim oğlumdur, şahit olun, o benim mirasçım, ben de onun mirasçısıyım diyerek onu azat etmiştir. Peygamberimizin yanından hiç ayrılmamış birisidir Zeyd bin Harise. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Taif yolculuğunda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bulunmuştur biliyorsunuz. Taifliler Peygamberimizi dinlemeyip şehirden çıkardıkları sırada üzerine atılan taşın Peygamberimize isabet etmemesi için Zeyd kendi vücudunu ona siper etmiş ve yaralanmıştır. İslam'ın ilk yıllarında da Hazreti Hamza Efendimizin amcasıyla kardeş ilan edilmiştir. Hazreti Hamza savaşa gitmeden önce öldüğü takdirde ne yapacağını Zeyd'e vasiyet ederdi ve şehit olacağı Uhud gününde de Hazreti Hamza aynı vasiyeti kıymetli kardeşlerim Zeyd bin Harise'ye tekrarlamıştır. Dolayısıyla Zeyd bin Harise'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili böyle bir geçmişi vardır. Tabii daha detaylı bilgiler de daha sonra yeri geldikçe üzerinde inşallah konuşmuş olacağız. İlk Müslüman olanlar içerisinde Hazreti Ali de vardır. Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in Hatice validemizle birlikte namaz kılarken görünce bunun mahiyetini öğrenmek istemiştir. Ve Peygamberimiz Allah'ın seçmiş olduğu din olduğunu ifade etmiş ve bu dinin emri gereği namaz kıldığını ifade etmiştir. Efendimiz Hazreti Ali'yi tevhid dini İslam'ı kabule davet eder. Faydası ve zararı olmayan putlara tapmayı terk etmeye davet eder. Hazreti Ali bu davet karşısında öncelikle babasıyla istişare etmek istediğini, ona danışmak istediğini söyler. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davetin açıklanması emri henüz gelmediği için bunun yayılmasını hoş görmez ve gizli tutulmasını ister. Ertesi gün Hazreti Ali babasına danışmaya gerek duymadan Peygamberimize iman eder.
Hazreti Ali'nin de babası Ebu Talip, Hazreti Peygamber'i Hazreti Hatice ve Hazreti Ali ile birlikte namaz kılarken görür bir gün ve bu din hakkında bilgi almak ister. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın İslam'ı nasıl tanıtır Ebu Talib'e. Bu din Allah'ın, meleklerin ve babam İbrahim'in dinidir ve Allah beni kendisinin elçisi olarak gönderdi diyerek İslam'ı Ebu Talib'e anlatmıştır. Ebu Talib'i iman etmeye davet etmiştir. Ebu Talip ise atalarının dininden ve inandığı şeylerden vazgeçmeyeceğini, ancak hayatta olduğu sürece de Peygamberimizi korumaya devam edeceğine dair de Efendimiz'e söz vermiştir ve ölünceye kadar Ebu Talip bu sözünü yerine getirmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a iman etmese de Ebu Talip, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı ölünceye kadar korumuş, kollamış ve ona gelecek olan müşriklerin kötülüklerini engellemek için elinden gelen gayreti göstermiştir. Aile bireylerinden sonra Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'i İslam'a davet etmiş ve Hazreti Ebu Bekir hiç tereddüt etmeksizin Peygamberimize iman etmiştir. Üstelik Hazreti Ebu Bekir sadece kendisi iman etmekle kalmamış, yakın dostlarına, sözü geçen kimselere Müslüman olduğunu anlatarak onları da İslam dinine girmeye, Peygamberimizi, Allah'ı ve Peygamberi tanımaya, ona iman etmeye davet etmiştir. İlk siyer yazarlarından İbn Hişam var. Es-Siretün Nebeviye isimli bir eseri var İbn Hişam'ın. İbn Hişam bu eserinde Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle Müslüman olan sahabiler için özel bir bölüm ayırmıştır kıymetli kardeşlerim. İbn Hişam'ın ifade ettiğine göre Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle Hazreti Osman, Zübeyir bin El-Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Talha bin Ubeydullah'ın Müslüman olduğunu ifade etmektedir. Ki bu sayılanların tamamı aşere-i mübeşşere dediğimiz dünyadayken cennetle müjdelenen kimseler arasında yer almaktadırlar. Dolayısıyla Hazreti Osman, Hazreti Zübeyir, Abdurrahman bin Avf, Sa'd ibn Ebi Vakkas, Talha bin Ubeydullah bunların hepsi Hazreti Ebu Bekir'in daveti üzerine Müslüman olmuşlardır. Hazreti Ebu Bekir bu şahısları Peygamberimizin huzuruna götürmüş. Onlar da İslam'ı kabul edip namaz kılmışlardır.
Yine ilk Müslümanlara baktığımız zaman bunlar arasında Ebu Ubeyde bin El-Cerrah'ı, Ebu Seleme'yi, Erkam bin Ebil Erkam'ı, Osman bin Maz'un'u, Ubeyde bin Haris'i, Said bin Zeyd ve hanımı Fatıma binti Hattab'ı, ki Hazreti Ömer'in kız kardeşidir bu. Hazreti Ömer'in de Müslüman olmasına vesile olacaktır. Umeyr bin Ebi Vakkas'ı, Amir bin Ebi Vakkas'ı, Ayyaş bin Ebi Rebi'a'yı ve hanımı Esma binti Selame'yi, Abdullah bin Mesud'u, Habbab bin Eret'i, Abdullah bin Cahş'ı, Ebu Ahmet bin Cahş'ı, Halid bin Said'i, Amir bin Füheyre'yi, Ammar bin Yasir'i, Süheyb bin Sinan'ı, Bilal-i Habeşi ve Ebu Zer el-Gıfari'yi görmüş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bütün bu şahıslar Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a ilk iman eden kişiler arasındadırlar. Dolayısıyla biz de isimlerini burada teberrüken saymış olduk, zikretmiş olduk. Cenab-ı Hak hepsinin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Temennimiz, arzumuz odur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın amcası Ebu Talib'in iman ettiğine dair bir takım düşünceler vardır, görüşler vardır. Ancak tarihi kaynaklardaki bilgilerimize göre bunlar doğru değildir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam amcası Ebu Talib'e ölüm döşeğinde bile İslam'ı, Müslüman olmasını ona tebliğ etmiştir. Ancak Ebu Talip ölüm döşeğinde bile atalarının dini üzere olduğunu, dolayısıyla İslam'ı kabul etmediğini ifade etmiştir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının Müslüman olmadan ölmesi üzerine bundan dolayı da çok üzülmüştür. Hatta onun için istiğfarda bulunacağını ifade etmiştir, beyan etmiştir. Ancak ayet-i kerimelerde şirk üzere olan bir kişi için istiğfarda bulunmasının doğru olmayacağı, 70 kere bile, yani birçok kere bile istiğfarda bulunsa onun istiğfarının makbul olmayacağını da ifade edilmiştir ve bundan dolayı da doğru olan Ebu Talib'in Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının ne yazık ki, ne üzücü ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeden ahirete göç etmiş olduğudur. Bunu da bu vesileyle hatırlatmış olalım. Kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.